Karşılığında da gizliden gizliye bir ilgi, belki cinsellik bekliyor. Bu biraz şey gibi, al gülüm ver gülüm durumu mu?
Aynen öyle. Hatta bir kaynak bunu çok net bir benzetmeyle fuhuş pazarlığı gibi ifade ediyor. Yani altta yatan mesaj şu: bak ben sana bunları bunları yaptım, iyi davrandım, şimdi sıra sende, karşılığını ver. Ama işin ilginç tarafı, kaynaklara göre kadınlar bu örtük pazarlığı genelde fark ediyor. Ve bu durum çekiciliği öldürüyor, ilişkiyi istemiyorlar ya da erkeği sadece sağlayıcı olarak görüyorlar. O samimiyetsizlik hissediliyor yani.
Anladım. Peki bu davranışların kökeni ne? Nereden geliyor bu durum? Kaynaklar galiba aileye işaret ediyor, değil mi?
Evet, özellikle şey vurgulanıyor. Maskülen bir baba figürünün eksikliği. Yani sağlıklı sınırlar çizebilen, duygusal rehberlik yapabilen bir erkek modelinin olmaması. Bunun yanında erkek çocukların daha çok kadınlar tarafından, işte anne, kadın öğretmenler yetiştirilmesi.